Selamlar canlarım, umarım iyisinizdir. on birinci soruyla devam ediyoruz denememize. Bir tane A pozitif tam sayısı vermiş arkadaşlar. Farklı asal sayılarının toplamına, sayısına daire içinde vermişler. Ee, bunların toplamını dokuz olarak karenin içinde vermişler. Yani elli altıya ayırmışlar. iki ve yedi bakın. Ee, kaç farklı? iki tane. O zaman daire elli altı iki, kare elli altı bunların toplamı. Tamam. O zaman üç tane asal olacak ve bu asalların toplamı on iki olacak. Kimler olabilir? iki, üç, beş, yedi. Şöyle asalları bir yazıyorum. on iki yapan şunu yazmadım. iki, üç, yedi. Tamam. Kullanacak olduklarımı yazdım. iki, üç, yedi olacak içinde. O zaman direkt çarpayım. iki tane, üç tane yedi, altı, kırk iki. kırk iki iki ile çarpsam seksen dört. kırk iki üç ile çarpsam yüz yirmi altı. Bundan daha küçüğü olur mu? Hemen bakıyorum. Bundan daha küçüğü de olmaz. Ama şu küçükleri merak ettim. Yine de bakacağım. Yanlış yapmayayım diye. yüz on ikiyi parçalasam iki çarpı yedi çarpı kaç yaptı arkadaşlar böylelikle? iki çarpı yedi çarpı sekiz yapsam yedi kere sekiz, evet oldu. Bunun zaten iki üzeri dört çarpı yedi yaptı. Bunun iki tane asal var. Bu direkt gitti. yüz on dokuz kendisi asal gitti. Tamam, yüz yirmi altı en küçük diğerlerine bakmaya gerek yok arkadaşlar. Asallar iki, üç, yedi yani üç farklı asal var. Toplamlar on iki. on birde bunu sormuşlar. Evet. Arkadaşlar A B santimlik bir şey, bir de B C santimlik bir şey var. Aynı gün dikilen iki fidandan biri ayda iki santim, diğeri ayda üç santim uzuyor. otuz iki ay sonra birbirlerine eşit bir A üç sayısı oluyor. A artı B artı C kaç? Şimdi bunu iki iki, bunu üç üç büyütsem yetişemez. Çünkü bu daha uzun. Demek ki bu ayda üç santim uzasın, bu da iki santim uzasın. Tamam. O zaman A B sayısına her ay üç santim uza-, uzuyor ve otuz iki ay uzatırsam doksan altı eklerim. Eşittir bir A üç olur. Bunu da B C'yi de arkadaşlar iki kere otuz ikiden altmış dört santim uzatırım. O da bir A üç olur. Herhalde çözümleme sorusu bu. Çözümlüyorum müsaadenizle. A B nasıl yazılır? on A artı B artı doksan altı, yüz artı on A artı üç. on A'lar birbirini götürdü. B eşittir doksan altıyı karşı attım. dört, üç de burada var, yedi. B kesin yedi. Bu cepte. Buraya geldim. yetmiş artı C artı altmış dört, yüz artı on A artı üç. Buradan devam edersem yetmiş şunu götürdüm şöyle otuz. Sonrasında bunu bu tarafa attım. otuz dört, üç daha geldi. C artı otuz bir eşittir ona. Tamamdır. Ya A'ya mesela bir versem, iki versem, üç versem olmaz. Eksi bir mi vereceğim buna? Olmaz. dört vereyim A'ya. O zaman kırk yapacak. kırk yapması için bunun da dokuz yapması lazım. Yani A'yı dört, B'yi yedi, C'yi de dokuz buldum. dört, yedi daha on bir, dokuz daha yirmi. Mantık bu. Bir matematik öğretmeni mantık konusunu işlerken öğrenciler aşağıdaki gibi bir istekte bulunuyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dünyamızın bir tane uydusu var. O da Ay'dır. Güneş dünyanın uydusu değildir. Şimdi siz de bununla ilgili doğru bir bileşik önerme söyleyin diyor. Yani e, dünyanın ay ve güneştir. Şurada ise bağlaçları var. O zaman bozulur benim mantığım. Şöyle yapacağım. E, dünyamızın uydusu ay demek bir arkadaşlar bu önermenin. Dünyamızın uydusu güneş demek, bunun doğruluk değeri sıfır. Tamam. Çünkü ay bu, bu da güneş diyelim önerme olarak. Ee, ay dünyamızın uydusu deyince bunun doğruluk değeri birdir. Doğrudur. Güneş derlerse, güneş dünyamızın uydusu derse doğruluk değeri sıfırdır. B bağlacı var. Ee, Mehmet için yapıyorum. bir ve sıfır pardon. bir ve sıfır demiş. bir ve sıfır arkadaşlar nedir? Ee, sıfırdır. Yani Mehmet yanlış söylemiş. Şöyle düşünebilirsiniz. Dünyanın uydusu ay ve güneştir diyor. Hayır, hoca diyor ki güneş zaten ay e, güneş zaten uydusu değil diyor. Direkt eleyebilirsiniz. Dünyanın uydusu ay veya güneştir. Evet, ayı dediği için bu doğru ama şöyle yapın. Matematiğe çevirelim. bir veya sıfır diyor. Ay deyince bir, güneş deyince sıfır oldu. O zaman Baran bir veya sıfır bir çıkar. Baran doğru demiş. Dünyamızın uydusu ay ya da güneştir. bir ya da sıfır demiş o zaman bu. Ay deyince bir, güneş deyince sıfır yazıyorum mantığıma göre. bir ya da sıfır doğruluk değeri birdir. Bu Can da doğru demiş. Ay dünyanın uydusu ise yani bir ise sıfır demiş. bir ise sıfır nedir arkadaşlar? sıfıra denktir. Yunus yanlış söylemiş. Güneş dünyanın uydusu ise yani sıfır ise ay dünyanın uydusu bir. sıfır ise bir de birdir arkadaşlar. Buradan Baran, Can, Hüseyin doğru demiş. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Ay ve güneş diyen Mehmet yanlış söylüyor zaten. Evet, ay dünyanın uydusu ise güneş dünyanın uydusudur. Hayır, böyle bir şey diyemez. E, bu Türkçe'ye çok uymuyor. Güneş dünyanın uydusu ise burayı sallamazsınız. Ay da dünyanın uydusudur. Sonuca bakarsanız buna da doğru dersiniz ama bağlaç mantığında sormaya çalıştıkları şey ayın dünyanın uydusu olmasının doğruluk değeri bir, güneşin dünyanın uydusu olmasının doğruluk değeri önerme olarak sıfır. Sonra da bağlaçları kullanın diyorlar arkadaşlar. Eğer ilk başta aklınıza yatmadıysa bu şekilde yapılıyor. Tamam. Doğru oldu mu? Doğru oldu. Evet. Facebook, Twitter ve Instagram için yüz elli kişi anket yapmışlar. Anket sonucundaki bilgiler. Hemen şöyle yapıyorum. Ne diyorum? Facebook'un F'si, Twitter'ın T'si ve Instagram'ın i'si dedim arkadaşlar. Şunlara da harf vereyim ki kafam karışmasın. A, B, C, D, E, X, Y. Evet arkadaşlar. A ne oluyor? Sadece Facebook. B ne oluyor? Sadece Twitter. C de sadece Instagram. D Facebook, Twitter ama içinde Instagram yok. E ne oluyor? Facebook, e, Instagram ama içinde Twitter yok. Tamam, mantığı bu. Bu üstünden yalnızca ikisini kullanan, yani yalnızca ikisi D, E, X, Y'leri alamıyorum arkadaşlar. Çünkü onlar üçünü de kullanıyor. D artı E artı X üç sitede kullanan iki katıdır. Yani D artı E artı X eşittir ikiye. Tamam. Bu üç siteden yalnızca birini kullanan, yani A, B, C biraz daha yaşlı tayfa.
Bunlar da bu üstten en az ikisini kullanan. En az ikisini kullanan. Bir dakika. En az ikisi ne demek? D artı X artı E artı Y. Bunun çünkü bunlar ikisini kullanıyor, ikisini kullanıyor, ikisini, bu üçünü de kullanıyor. Bu siteden yalnızca birini kullanan şunlar. Bu siteden en az ikisini kullanan kişi sayısının üç katı. Yalnızca birini, evet. Şurası çarpı üç olacak. Tamam. Mantık bu. Şimdi o zaman ben ne arıyorum? A artı B artı C artı D artı A artı B artı C artı D artı E artı X artı Y yüz elli. Bana da bu siteyi, bu siteyi de kullanmamaktadır. He, bir de dışarıdakiler var. Bunlara da kullanmayanları K diyeyim. Tamam. K artı bu yüz elli. Şimdi ben buradan ne çıkaracağım? Hepsini Y'ye çevireceğim muhtemelen. D artı E artı X iki Y. D artı E artı X iki Y. Tamam. Ya burası ne oldu? K artı A artı B artı C artı üç Y eşittir yüz elli. Şimdi dikkatli bakarsak arkadaşlar A B C gördüğüm yere D artı X artı E artı Y yazıyorum. E ben D E X yerine, yani şunlar yerine zaten iki Y yazıyordum. Bir de Y içeride var, üç Y. A artı B artı C eşittir dokuz Y oldu. Bunları da kapattım. Yani en son finalde K artı on iki Y eşittir yüz elli. O zaman arkadaşlar en az dediği için bunu olabildiğince büyüteceğim. on iki ile neyi çarparsanız yüz elliye yaklaşırsınız? on ikiyi. Şuraya tekrar yazayım tam gözükmüyorsa. K artı on ikiye yüz elli. Y'ye on iki verirsem on iki on iki yüz kırk dört. K'ya altı kalır. K hiç kullanmayanlardı. Cevap C olur arkadaşlar. Ne yaptım? Biraz uzattım. İşte şöyle de diyebilirdim. İşte sıfır, bir, iki, üç deyip bunlara da şeyler değerler verip de çözülüyormuş da ben biraz uzattım. Geniş geniş çözdüm. Buradan da arkadaşlar hepsini Y'ye çevirdim. D artı E artı X ikiye çıktı. A B C üç Y çarpı üçten dokuz Y çıktı. Bu şekilde birazcık uzattım ama soru bu şekilde çözülür. Sıkıntı yok. Her zaman çok hızlı çözmemize de gerek yok. Süre kalıyor bazen. Tabii siz daha kısasını bulursanız öyle çözün. Evet, on beşinci soru. Bir beyaz eşya mağazası birim satış fiyatı bin iki yüz lira olan ütüden her ay otuz türev sorusu gibi ama fonksiyon bulmayı öğretiyorlar. Her ay otuz tane satıyormuş. Bu mağazada Haziran ayına özel ütünün birim satış fiyatı, fiyatına elli lira indirim yapınca ütü sayısı on tane artıyor. Yani şöyle arkadaşlar. bin iki yüz liradan satınca otuz kişi geliyor. İndirim yaptım. bin yüz elli dediysem kırk kişiye satıyorum. bin yüz diyorsam e, arkadaşlar elli kişi geliyor. Yani kişi sayısı hep on on artıyor. Fiyatı elli elli düşürüyorum. Tamam. Şimdi diyor ki X T L indirim yaptığında, tamam. X T L burada mesela elli indirdim, on kişi arttı. O zaman elli indirimde on kişi artıyorsa X indirimde kaç kişi, kaç kişi artar? Mantık bu. İçler dışlar yaparsam ellide on sa o zaman X indirim yaparsam X bölü beş müşteriyi çekerim. beşte bir. O zaman benim fiyatım bin iki yüz eksi X oldu ama müşteri sayım normalde otuzdu. Ama artık otuz artı X bölü beş. Neden? Çünkü her elli indirimde on kişi kazanıyordum. X indirim yaparsam beşte biri kadar müşteri kazanırım. E bunu da çarpacağım herhalde.
bin iki yüz üç çarptım. üç bin altı yüz yanında bir sıfır koydum. otuz altı bin. Bunda bunu çarptım. Artı iki yüz kırk x. Bunda bunu çarptım. Eksi otuz x ve eksi x kare bölü beş. Düzenleyeyim. Eksi x kare bölü beş beşe koy, koymuşlar. iki yüz kırk x eksi otuzu gitti. iki yüz on x ve artı otuz altı bin. Böyle bir şey var mı? Eksi x kare bölü beş artı iki yüz on x artı otuz altı bin. Bunu en azı sorsalardı birinci türevini alıp sıfır eşitliği veriyorduk. O soruyu da öyle çözüyorduk arkadaşlar. O da ek bilgi olsun. Evet. Fonksiyon sorusu. Fonksiyon sorusunda şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın. beş verince ne çıkmış? Eksi dört. F beş eksi dört yazamazsınız. beş vereceksiniz eksi dört. Buraya beş verirsem beş üç daha ne yapar? Siz F sekizin eksi dört olduğunu biliyorsunuz. Tamam. Bu noktayı yerine koymak zorundasınız. Tamam. E burası F sekiz. O zaman eksi dört artı f'in tersinde üç eşittir. Bunların toplamı eksi onmuş. Ben buradan ne anlarım? Burası eksi altı yazayım. F'in tersinde üç eşittir eksi altı. E arkadaşlar bunların yeri değişebiliyor muydu? Değişiyordu. F eksi altı eşittir üç. Gidip bakıyorum. Sen ne zaman üç oldun? Eksi altı. Cevap eksi altı mı? Hayır. Dikkat. Burayı eksi altı yapan sayı. Çünkü siz yerine koyuyorsunuz. Yani x artı üç eşittir eksi altı. X de o apsis de buradan eksi dokuz yapıyor. Eksi dokuz koyacaksınız ki burası f eksi altı yapacak. F eksi altıyı da üç bulacağız. Tamam. Hani burada bulduğunuzu yerine koyacaksınız. Mesela şimdi beş eksi dört ya, siz direkt gidip f beş eksi dört derseniz bu yanlış. Böyle bir şey yok. X yerine beş koyacağım. F sekiz eksi dört. Yani ben burada hemen hocam eksi altı bulduk. F eksi altı üç derseniz hayır. Eksi altı buldunuz ama siz burayı eksi altı yapan sayıyı buldunuz. O sayı da eksi dokuz. Aman dikkat, tamam. Şu burası fx değilken ne yapacağınıza bir bakın. Eğer eksiniz varsa. Sorulur bu. Evet. on yedinci soru veri grubu sorusu. Grubun yaş ortalaması diyor arkadaşlar. on kere on iki hemen yüz yirmi, on kere yirmi iki yüz, altı kere on altı doksan altı, yüz yirmi, üç yüz yirmi, doksan altı. Neden toplayamadım? üç yüz yirmi, seksen altı, dört yüz on altı. dört yüz on altı idi değerli arkadaşlarım. İnsan sayısına böleceğim. Bunlar ardışık gidiyormuş aslında. Direkt aynısı çıkardı. Neyse görmedim. on iki, on altı, yirmi sekiz, kırk sekiz. dört yüz on altıyı kırk sekize bölünce on altı çıkıyor mu değerli arkadaşlarım? Ben işlem hatası yapıyorum gibi bir hissiyat içerisindeyim ama. Çünkü kişi sayısı kırk sekiz değil. Ben yaşları toplamışım. Baştan alıyorum. on kere on iki yüz yirmi, altı kere on altı doksan altı, on kere iki yüz. Tamam. Bunları topladım. dört yüz on altı. Yaşa değil kişi sayısına böleceğim. on, yirmi, yirmi altıya böleceğim. Şurası yirmi altı. Tamam. Az daha işlem hatası yapıyordum. kırk beş ile yirmi altı bir kere, bir kere yirmi altı, yirmi altı. Buradan da arkadaşlar bu inerse aşağı ne yapar? yüz elli altı yapar. altı, on altı. Evet. Ortalaması on altıymış değerli arkadaşlarım. Ya da şöyle de yapabilirdiniz.
on kişi on kişi mi? Bunlar eşit. O zaman on iki ile yirmiyi topladım. otuz iki ikiye böldüm on altı. Bu ikisinin yaş ortalaması birer kişiymiş gibi düşünüp on altı yapardınız. E on altı da bunlar. on altı bozulmuyor derdiniz. Grubu on iki yaşında altı kişi, yirmi yaşında on kişi gelirse hemen ekleyelim. on iki kere altı yetmiş iki. yirmi kere on iki yüz ve bölü altı on, on altı kişi gelmiş. iki yüz yetmiş iki bölü on altı, on altı kere on altı olsa iki yüz elli altı demek ki bu on yedi. Arkadaşlar o zaman on yedi grubun ortalaması artar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Matematikten doksan doksan aldınız. Üçüncü yazılıda yüz aldınız. Ortalamanız artar mı? Artar. Demek ki daha büyük ortalamada bir şey geldiği zaman aritmetik ortalama arttırıyor. Gruba yaş ortalaması on altı olan beş kişi gelirse grubun yaş ortalaması değişmez. Doğru. Neden? Yine aynı mantık. Şöyle düşünün. iki tane doksan aldınız. Üçüncü yazılıdan yine doksan aldınız. Ortalamanız değişir mi? Değişmez. Çünkü siz aynı ortalamada. Burada yaş ortalaması zaten on altı idi. on altı yaşında isterseniz bin kişi çağırın, isterseniz iki bin kişi çağır, çağırın. Grubun yaş ortalamasını değiştiremezsiniz. Çünkü ekstra azalma ya da artma olmayacak. Diyorum ve on sekize gidiyorum. İki bloktan oluşuyormuş. Her katta, birinci blokta her katta dört daire. Birinci bloğa A dedim. İkinci blokta her katta üç daire var. Tamam. A blokta her katta dört varsa dört A, dört A'yı çarptım. B ikinci blokta her katta üç varsa dört artı üç B eşittir yüz üç. Bu bir cepte. Tamam, ilk denklemi yaptık. Birinci blokta dört kat, ikinci blokta beş katın tamamı boş. O zaman birinci katta şu an A eksi dört tane kat dolu. İkincide B eksi beş çünkü bunlar boşmuş. A eksi dört tane kat var. Her katta dört daire varsa o zaman dört ile çarptım bunu. B eksi B, bunu da üç ile çarptım çünkü daire sayısı üçtü. Bunların arasında bir ilişki verecek. Diğer katların tamamen dolu olduğu sitede birinci bloktaki bunlar, ikinci bloktakilerin iki katı. Demek ki ben bunu iki ile çarparsam birbirine eşitlenecek. Çünkü bunlar iki kat. O zaman bunu iki ile çarpıp buna eşitlerim. dört A eksi on altı artık şu üç kere iki altı yap vereyim. altı kere B. altı B eksi otuz. Ne yapacağım? Şuraya bir daha yazacağım. dört A artı üç B eşittir yüz üç ve şu denkleme dikkat arkadaşlar. Şurayı gösterebiliyor muyum? Bu altı B'yi karşıya atacağım. O zaman ne olacak? dört A eksi altı B eşittir eksi on dört. Şurada göstereyim diye öyle yaptım. dört A eksi altı B eşittir eksi on dört. Seni eksiye çarpayım. Sen artı ol, sen artı ol. Topladım. Siz gittiniz. dokuz B eşittir yüz üç, on dört daha yüz on yedi. B buradan dokuza bölünüyor yedi. doksan olsa on, yirmi yedi daha geliyor on üç. B'si on üç. B on üç ise götürüp yerine yazacağım. Şu denklemde yerine yazmaya karar verdim. on üç yazsam altı kere on üç yetmiş sekiz. yetmiş sekiz ya da şuraya yazayım. on üç, on üç eksi beş sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz. Burası kırk sekiz yapacaksa burası on iki. A eksi dört on iki ise A da on altı diyorum ve soruyu bitirdik muhtemelen. Toplam katsayısı on üç, on altı daha yirmi dokuz. Bunu soruyorlarmış. Güzel bir soru. A B sorusu arkadaşlar.
Doğum yılı yetmiş sekiz olan Salih Bey'in üç çocuğu var. Salih Bey hemen yazıyorum. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş sekizli. yirmi beş yaşındayken birinci çocuğu oluyor. Yani iki bin üçte yirmi beş ekleyiverdim. otuz yaşındayken yani beş sene sonra iki bin sekizde ikinci çocuk oluyor ve üçüncü çocuk otuz beş yaşındayken o da ne yapar? iki bin on üç yaşında. iki bin on üç yılında. Bu baba, bu büyük çocuk, bu çocuk iki, bu da çocuk üç. Doğum tarihlerini yazdım. Buna göre hangi yıl Salih Bey'in yaşı üç çocuğun yaşları toplamına eşit olur? Hmm. Küçük çocuğa harf veriyorum. A yaşında, o zaman abisi doğru söyledim. Abisi A artı beş yaşında çünkü abisi ondan beş yıl önce doğmuş. Büyük abisi de belki de ablası bilmiyorum. İşte büyük kardeşi de o da A artı on yaşında çünkü aralarında on yıl var. Baba da bu mantıkla otuz beş yaşındayken baba olmuş üçüncü çocuğa. O zaman babanın yaşında A artı otuz beş. Tamam. K yıl sonra yaşlandırma tekniğiyle yaşlandırdım. O zaman bunun yaşı A artı otuz beş artı K. üç çocuğun yaşları toplamı. Birinci çocuk A artı on artı K oldu. İkinci çocuk A artı beş artı K oldu ve üçüncü çocuk A artı K oldu. Bunları birbirine eşitleyeyim, eşitliğe K'yı bulacağım. Ne yapayım? Buradan şurayı düzenleyeceğim. A, A, üç A artı on beş artı üç K. Burada da A artı otuz beş artı K var. Tamam. Attım buraya, attım buraya. yirmi eşittir iki A artı iki K. on eşittir A artı K. Yani A artı K. Bu çocuk ne zaman eşit olacak? Üçüncü çocuğun yani son çocuğun e, yaşı A idi. K yıl sonra eşitlenecek dedim. O zaman A artı K'yı da kaç buldum? on. iki bin on üç doğumlu bir çocuk on yaşına geldiğinde sezon iki bin yirmi üç olur arkadaşlar. iki bin yirmi üçü gösteriyor olur. Ya da bin dokuz yüz yetmiş sekizin üstüne babanın yaşı artık A artı otuz beş artı K yaşında olacak ya. A artı K on, kırk beş yaptı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz kırk beş daha yine iki bin yirmi üç yapar arkadaşlar diyorum ve yirminci soruya geçiyorum. Belirli sayıda koltuğu bulunan bir konser salonu başlangıçta bazı koltukların boş olduğu ve ayakta duran sayısının koltuklarda duranların iki katı olduğu biliniyor. Boş, dur, dolu, boş, ayakta. Boşla ilgili bir şey söyledi mi? Neyse. Dolulara x dedim, ayaktalara iki x, bunlara da y dedim. Ayakta duran seyircilerden altmışı boş koltuklara oturursa, yani dolu koltuk sayısı artık x artı altmış olur. Evet, x artı altmış olur dolu. Salondaki tüm koltukların bir bölü ikisi dolu, süper. Doluların toplamı x artı altmış ise ve bir bölü iki ise o zaman bütün hepsi e, salona ben şöyle deyivereyim. Salon salon bölü iki eşittir x artı altmış. Çünkü bütün salonun yarısı x artı altmış oldu. İçler dışlar yaptım. Bütün salon iki x artı yüz yirmi. Bu cepte. Eğer diyor bunun yerine koltukta oturan seyircilerin otuzu ayağa kalksaydı, yani bu sefer x tane insan oturuyordu. otuzu ayağa kalkarsa dolu oranımız x eksi otuz olur.
Ve diyor ki salondaki tüm koltukların üç bölü dördü boş oluyor. üç bölü dördü boşsa bir şeyin bir bölü dördü doldur. Yani x, x eksi otuz bütün salonun dörtte biri. Bütün salona ben ne demiştim? iki x artı yüz yirmi bölü dört dersem içler dışları patlattım. dört x eksi yüz yirmi eşittir iki x artı yüz yirmi. Buradan iki x eşittir iki yüz kırk. Neyi soruyor? Ayaktakiler. Başlangıçtaki ayaktakiler zaten neydi? iki x'ti. Ben neyi buldum? iki x'i iki yüz kırk buldum. Cevabım bu. O zaman şu boşa hiç gerek kalmadı arkadaşlar. Boşla ilgili bir şey yapmadım da ben üç bölü dördü boş diye ters çevirttirdim. bir bölü dördü dolu dedim. Oradan gittim. Daha kolay. Boşlara gerek kalmadı değerli arkadaşlarım. Şu iki problem fena değilmiş. Biraz daha T Y T havasına girdik. Evet. Kendinize çok iyi bakın. yirmi birinci soruda görüşürüz.